Bir oyuncuyu ya alabiliyorsunuzdur, ya size gelmek istiyordur ya da gelmek istemiyordur. Camia içerisinde de ciddi çatışmalar var. Agbadou dışında bir oyuncu da yok şu anda göründüğü kadarıyla gündemde. Bir grup var Beşiktaş'ta özellikle belli aralıklarla seçim olmasını istiyor.
Furkan, hızlıca başlıyorum. Efecan Öztaş, Sergen Hoca Beşiktaş'ın Göztepe deplasmanında 3-0 yenildiği maçta Olaitan'ı gözüne kestirdi ve o süreçten bu yana takip etti. Fenerbahçe Göztepe maçında da oyuncuyu son kez izleyerek transfer edilmesi için Serdal Adalı'ya talebini iletti dedi abi. Hem Olaitan transferini hem de bu tweet'i nasıl yorumluyorsun?
Genç bir oyuncu. Yine Beşiktaş'ın aslında yatırım yaptığı fakat ligimizde bildiğimiz, tanıdığımız, potansiyeline aşina olduğumuz isimlerden birisi Olaitan. Bu transferle ilgili sadece şöyle bir aslında kafalarda soru işareti oluştu bence. Sergen Yalçın'ın birçok defa yapmış olduğu açıklamalarda Süper Lig'den bir oyuncu transferi gündemimizde yok. Böyle bir transfer, yani ligimizden bir transfer, bir oyuncuyu kadromuza katmayı düşünmüyoruz demişti hoca. Ama Olaitan transferine teknik heyetinde onay verdiğini biliyoruz. Bu tabii zaman zaman olabiliyor. Yani fikirler değişebiliyor. Listede öncelik olan başka oyuncularla anlaşma sağlayamayınca alternatiflere gidebiliyorsunuz. Olaitan da Beşiktaş'ın zaten bir orta saha transferi yapma isteği ilk günden itibaren vardı. Çok farklı isimler, farklı profilli oyuncular gündeme geldi. Girişimler oldu, görüşmeler oldu. Sonuç alınamadı. Olaitan da karar kıldı Beşiktaş. Kötü mü oldu? Bence iyi oldu. Genç bir oyuncu, dinamik bir oyuncu, her şeyden önemlisi. Göztepe'nin orta sahasına, oyununa katmış olduğu o dinamizmi, çabukluğu biliyoruz. Beşiktaş'ın da ihtiyacı olan bence profilde isimlerden birisiydi. Çünkü Orkun iki yönlü oyun oynayabilen bir orta saha oyuncusu. Ndidi biraz daha defansif bir orta saha. Biraz daha üçüncü bölgeye topu taşıyabilecek, o bölgede rakip yarı sahada, rakip ceza sahasında üretebilecek profilde bir oyuncu ihtiyacı vardı. Ben Olaitan'ın Beşiktaş'ın eksik olduğu, eksikliğini hissettiği profilde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun. Bence doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum kendi adıma.
Emre Özcan oyuncuyla ilgili abi, Olaitan çok beğendiğim kurşun gibi bir oyuncu. Göztepe'nin oyun planına çok uygun ancak Beşiktaş'ın oyununa uyum sağlar mı emin değilim. Çünkü orada aynı boş alanları bulamayabilir dedi.
Tabii ki Göztepe'nin rakip yarı alanda, şimdi Göztepe biraz daha Hasan, işte geçiş oyunu dediğimiz o oyunu oynamayı tercih eden, daha çok kapanan, kendi yarı sahasında rakibi bekleyen, topa çok az sahip olmayı tercih eden bir takımdı. Evet, Beşiktaş çok daha farklı bir oyun anlayışına sahip. Özellikle Sergen Yalçın'la beraber daha farklı bir oyunu oynamayı benimseyen, arzulayan bir kulüp Beşiktaş. Ama Olaitan da bence Beşiktaş'ın bu oyun planında daha farklı rolde de ritim yakalayabilir. Göztepe'deki rolü biraz daha farklıydı. Beşiktaş'ta biraz daha farklı bir rol mutlaka hoca ona verecektir. Ama ben boşluk bulma konusunda buraya adapte olabilme, Beşiktaş'ın oyununa uyum sağlayabilme konusunda çok problem yaşayacağını düşünmüyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi bence Beşiktaş'ın eksikliğini hissettiği profilde bir oyuncu. Bu tarz oyuncu en son Gedson biraz daha bunları yapan bir oyuncuydu. Yani topla dribbling becerisi, yeteneği olan bir orta sahaydı Gedson Fernandes. O gittikten sonra o profilde bir oyuncu kalmamıştı takımda. Bence Olaitan o eksikliği kapatabilecek bir oyuncu.
Bir diğer yeni transfer Mustafa Demirtaş, o bir şutör, bitirici değil, tek eksiği bu. Bireysel zorlamaları olmasaydı şut sayısı belki de yarı yarıya olacaktı. Bitirici anı zayıf ama kendisinde o anı yaratmada çok başarılı. Kendisini parçalıyor. Bu kadar pozisyona giriyor ve çok zeki dedi.
Şimdi telaffuzu konusunda <laughs> öncelikle tabii farklı farklı yorumlar olabilir. Ama en son görmüş olduğum bir video bununla alakalı Oyan Gü diye telaffuz edildiği şeklinde. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ama zaten zamanla öğreneceğiz mutlaka. Oyuncu da telaffuzu konusunda zaten doğrusunu söyleyecektir. Şimdi Abraham'dan çıkıp daha genç, işte 24 yaşında Belçika'da Genk'te forma giyiyordu Oyan Gü. Çok daha farklı profilde bir oyuncu. Abraham Beşiktaş'a geldiğinde kariyeri kısmen düşüşte ama biraz rüştünü ispat etmiş bir oyuncuydu. Yani Chelsea ile kazanmış olduğu şampiyonluklar, işte Milan kariyeri, Roma kariyeri son olarak Abraham dahi bunlara rağmen Beşiktaş'a transfer olduğunda çok herkes tarafından kabul gören bir oyuncu değildi. Hatta biz de birçok yayınımızda Abraham'ın birinci santrafor olabilecek donanıma ve profile uyan bir oyuncu olmadığını konuşmuştuk. Oyan Gü konusunda biraz endişelerim var çünkü çok da açıkçası izlediğim, çok hakim olduğum bir oyuncu değil ama Beşiktaş'ta santrafor olabilmek gerçekten kolay değil. Süper Lig'de şampiyonluk iddiası olacak, şampiyonluğa oynayacak bir takımın santraforunun çok daha iddialı, çok daha seviyesi olarak daha yüksek bir oyuncu olması gerekiyor bence. Rakiplere baktığımızda da bunu görüyoruz. Bugün Fenerbahçe Duran ve En-Nesyri'den memnun değil. Yani onlarla yolları ayırıp daha üst seviye bir santraforu kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Galatasaray'ın santrafor rotasyonu Osimhen ve Icardi. İster istemez rakiplerin de seviyesi sizin de seviyenizi belirliyor. Beşiktaş bu anlamda son zaten birkaç yıldır bence Abubakar'dan sonra santrafor konusunda çok aradığı profili bulamadı. Immobile denemesi olmadı. Abraham denemesi olmadı. Oyan Gü konusunda soru işaretlerim var. Umarım ben yanılırım ama işi hiç kolay değil. Yani burada Taraftara kendisini ispat edebilmesi için ciddi anlamda çok iyi bir Beşiktaş kariyeri başlangıcı yapması gerekiyor.
Nihat Kahveci, Kante transferi sonrası İsmail'i Beşiktaş'ta görsem keşke diye tweet attı abi.
Yani keşke. <laughs> Ama çok mümkün değil maalesef. Çünkü bir bilgi olarak şunu paylaşabilirim İsmail Yüksek konusunda. Bu sezon başında hatırlayanlar olacaktır. Beşiktaş'ın yine transfer gündemine gelen bir oyuncuydu. Hatta o dönem Fenerbahçe'de forma giyen İrfan Can Kahveci de yine sıklıkla adı Beşiktaş'la yazılıyordu ve anılıyordu. İsmail konusunda net bir bilgi olarak o dönem Beşiktaş'ın gündemine geldiğini, hatta Beşiktaş'ın İsmail Yüksek'le prensip anlaşmasına dahi vardığını biliyorum. Fenerbahçe'de Eylül ayında yaşanılan kongre süreci, yönetim değişikliği, işte Ali Bey'in yerine Saadettin Saran'ın başkanlık koltuğuna oturması, İsmail'in biraz daha forma şansı bulmaya başlaması Fenerbahçe'de, bu sebepler dolayısıyla İsmail Yüksek transferi gerçekleşmemişti. Ama bir dönem Beşiktaş'ın İsmail Yüksek'le görüştüğünü, bir prensip anlaşmasına dahi vardıklarını biliyorum. İsmail de o dönem Fenerbahçe'de çok fazla forma şansı bulamamasından kaynaklı Beşiktaş'a transfere sıcak bakıyordu aslında. Ama futbolda bunlar yaşanabiliyor. Fenerbahçe kulübü bir seçim süreci yaşadı. Bir başkan değişikliği yaşandı ve yeni yönetim ve Tedesco'nun da almış olduğu kararla birlikte İsmail takımda kaldı. Takımda kaldıktan sonra da şu an Fenerbahçe'nin takım kaptanlarından birisi oldu İsmail.
Yağız Sabuncuoğlu, Marsilya Amir Murillo için 6 milyon euro istiyor. Oyuncu Beşiktaş'ın teklifini kabul etti dedi.
Aslında böyle bir gündem yoktu. Sağ bek transferi Beşiktaş'ın çok gündeminde olan bir bölge, mevki değildi. Daha çok sol bek, stoper, kaleci bölgeleri üzerinde duruyorduk hatta yapmış olduğumuz yayınlarda. Bu biraz daha fırsat olarak aslında Beşiktaş'ın gündemine gelen bir transfer süreci oldu. Bu arada ben hala bu transferi kısmen zor görüyorum. Çünkü Marsilya'nın işte Yağız'ın da haberinde olduğu gibi bir bonservis talebi var 6-7 milyon euro seviyelerinde. Beşiktaş'ın da ben şu an hali hazırda elinde 2 sağ bek oyuncusu varken 3. sağ bek için çok 6-7 milyon euro bandında bir bonservis ödeyeceğini düşünmüyorum ki hala sol bek, stoper ve kaleci takviyesini Beşiktaş gerçekleştirebilmiş değil. Yani eğer biraz daha burada maliyetler düşerse, kiralık olarak belki bir opsiyon veya seçenek gündeme gelirse, evet belki o zaman Beşiktaş zaten yabancı oyuncu sayısı da siyah beyazların buna müsait. Belki değerlendirilebilir ama ben böyle 6-7 milyon euro gibi rakamlarla bu transferin gerçekleşme ihtimalini çok gerçekçi bulmuyorum.
Murat Özen, Lazio teknik direktör Sarri'nin Nuno Tavares'in takımdan ayrılmasına izin vermediğini Beşiktaş'a iletti dedi.
Çok uzadı süreç. Yani bir geldi, bir gelmedi, bir anlaşıldı, bir Lazio ikna edildi, bir Tavares ikna edilemedi. Sonra Tavares gelmek istiyor dendi, haber gönderdi dendi, kulüp de ikna edildi dendi vesaire. Yani çok uzun süredir maalesef Beşiktaş'ın gündemini kış transfer döneminde meşgul eden bir isim oldu Nuno Tavares. Sol bekte de Beşiktaş şu ana kadar görüştüğü isimlerle sonuç alamadı. İşte Lucas Piton'u konuşuyorduk. Yok yani. Jaouen Hadjam ismi vardı gündemde. Afrika Kupası'nda bir sakatlık yaşadı. Nisan ayına kadar sakatlığı devam edecek gibi görünüyor. O yüzden Beşiktaş listeden çıkardı Hadjam'ı. Tavares'e çok camia yükseldi bu transfere olacak mı diye beklerken, konuşurken bu da olmadı. Geç kaldınız çünkü ve İtalya'da transfer dönemi kapandığı için de artık Maurizio Sarri de oyuncunun ayrılığına izin vermiyor. Yani aslında ekonomik anlamda bir pürüz değil, biraz daha Beşiktaş'ın yapmış olduğu görüşmelerde sürecin çok uzaması, vaktinde bu transferi sonuçlandıramaması sebebiyle Lazio'da artık oyuncuyu göndermemeye karar verdi. Yani işin kötü yanı zaman çok azalıyor ve ben sol bek konusunda da Beşiktaş'ın bir aksiyon alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü çok da artık opsiyon kalmadı. Yani biraz daha Rıdvan ve Yasin Özcan acaba sezonu sol bek rotasyonunda bu iki isimle tamamlayacak gibi geliyor bana Beşiktaş.
Ali Ece, Agbadou, Wellington'un mükemmelleşmiş, daha güçlü ve daha atletik hali. Emirhan Agbadou yaparsan riskli olur. Jalo Agbadou önlerinde Ndidi Orkun olur dedi.
İşte bir isim daha, yani çok uzun süre Beşiktaş'ın gündemini meşgul eden bir isim daha. Yani bilmiyorum, tabii kimseye haksızlık yapmak da istemem ama transfer bu kadar uzayacak bir konu olmamalı. Yani bir oyuncuyu ya alabiliyorsunuzdur, ya size gelmek istiyordur ya da gelmek istemiyordur. Maliyetleri yüksektir. Ne bileyim, kariyer planlaması çok daha farklıdır. Alamıyorsunuzdur, olmuyordur. Yani haftalardır, günlerdir sürekli bir Agbadou gündemi var Beşiktaş'ta, süreci var ve hala sonuçlanmış değil. Anlaşma noktasına geldi. Wolverhampton ikna oldu. Oyuncuyla prensip anlaşmasına varıldı. Hatta Agbadou işte kulübüne baskı yapıyor yönünde haberler vardı Beşiktaş'a gelmek için. Ama yok, sonuç yok yani. Bugün hala Beşiktaş bir yeni stoperi kadrosuna katabilmiş değil ve Gabriel Paulista'yı Beşiktaş kaybetti bu transfer döneminde. Belki sakatlık sorunu vardı, çok istikrarlı değildi. Fakat siz zaten bir stoper ihtiyacınız varken stoper rotasyonunda eksildiniz.
Ve hala yerini dolduramadınız. Yani 6 Şubat'ta transfer bitecek. Artık saatler kaldı. Saatleri sayıyoruz transfer döneminde tamamlanması için. Agbadou dışında bir oyuncu da yok şu anda göründüğü kadarıyla gündemde. Yani bir Agbadou'ya odaklanmış, fokuslanmış gibi Beşiktaşlı yetkililer ama sonuç hala alınabilmiş değil. En son konuştuğumda yine Agbadou'nun kulübüne ciddi anlamda baskı yaptığı, işte izin verin, bırakın gideyim, teklifi kabul edin diye Wolverhampton'a sürekli baskı yaptığı söyleniyordu. Ama yani sonuç yok. Çok da açıkçası olursa Agbadou olur, Agbadou olmazsa başka bir stoper artık kalan saatlerde, kalan sürede olacak gibi görünmüyor maalesef.
Onur Taşçıoğlu, Beşiktaş, Leeds United'ın kalecisi Illan Meslier transferinde önemli mesafe kat etti dedi abi.
Kaleci transferi de transferin ilk gününden itibaren Beşiktaş'ta bir türlü sonuca kavuşturulamayan konulardan birisi oldu. İşte haftalardır Filip Jorgensen'i bekliyor Beşiktaş. Jorgensen'in vereceği, daha doğrusu Chelsea'nin vereceği kararı bekliyor ama oradan çok olumlu bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. Ben Filip Jorgensen transferinin gerçekleşme ihtimali olduğunu artık düşünmüyorum. Beşiktaş ne yazık ki Filip Jorgensen ismiyle çokça vakit kaybetti bu transfer döneminde. Leeds United'dan Meslier var. Hatta aynı kulüpte Leeds'te forma giyen Lucas Perri yine Beşiktaş'ın gündemine gelmişti. İşte Rui Silva sanırım Sporting'in kalecilerinden birisiydi. O da yine listedeki isimlerden birisiydi. Ama bunu daha önce söylemiştim. Hala aynı noktadayım. Jorgensen olmazsa Beşiktaş'ın başka bir kaleci transferi yapmasını beklemediğimi, sezonu Ersin'le tamamlayacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. Meslier ismi ben oradan da bir sonuç çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Leeds'in çok bu dakikadan sonra oyuncuyu bırakacağını düşünmüyorum. Evet, sezon sonu kontratı bitiyor olabilir ama ben kulübünün bu transfere çok izin vereceği kanaatinde değilim. Bence Beşiktaş bu kış transfer döneminde ne yazık ki Mert'le yolları ayırmasına rağmen bir kaleci takviyesi bence yapmayacak. Ersin'le arkasında da Emre Bilgin'le bu sezon tamamlanacak gibi görünüyor ne yazık ki. Yani olumlu bir durum göremiyorum baktığımda kaleci transferi için. İsmi gündemde olan isimlerle, oyuncularla alakalı.
Oğuzhan Özyakup, senin başına gelenlerin Orkun'un da başına geleceğini düşünüyor musun sorusuna İnşallah gelir. Üst üste 2 şampiyonluk, toplam 3 şampiyonluk. Umarım bunları yaşar ama diğer şeyleri yaşamasın dedi.
Çok güzel söylemiş bence Oğuzhan. Tabii biraz burada işte bardağın dolu tarafından Oğuzhan bakmaya çalışıyor. Hak verdiğim konu var tabii ki. Yani umarım tabii ki Orkun da Beşiktaş formasıyla şampiyonluklar yaşar, başarılar elde eder. O da aslında Yani Oğuzhan Beşiktaş'a geldiğinde böyle bir baskı yoktu üzerinde. Orkun çok büyük bir baskıyla Beşiktaş'a transfer oldu. Ligin ilk yarısını skor katkısı veremeden, gol katkısı veremeden geçti ama son haftalarda Eyüpspor maçında o şanssızlığı kırmasıyla beraber biraz o baskıyı da üzerinden attığını saha içinde görüyoruz. Bence zaten iyi bir performansı vardı ama artık bu performansını o rahatlamayla beraber daha da yukarıya çıkardığını düşünüyorum Orkun Kökçü'nün. Oğuzhan'a katılıyorum. Umarım Oğuzhan'ın yaşadığı şampiyonlukları Beşiktaş formasıyla yaşamak Orkun'a da nasip olur. Ama Oğuzhan'ın Beşiktaş kariyeri çok iyi tamamlanmamıştı. Biraz saha dışı konularla, gündemle son dönemde Beşiktaş kariyerinde çok fazla biraz magazin tarafına artık kaymaya başlamıştı Oğuzhan'ın Beşiktaş kariyeri. Çok ciddi düşüşler yaşadı. Kiralık olarak Hollanda Ligi'ne gitti. Orada forma giydi. Tekrar Beşiktaş'taki o yani çok yüksek takım kaptanlığını kazandığı yüksek o şaşalı diyebileceğimiz dönemlere ne yazık ki dönememişti. Ama tabii Beşiktaş camiasının, Beşiktaş taraftarının hala bugün çok özlemle ve sevgiyle, sempatiyle hatırladığı bir oyuncu Oğuzhan Özyakup. Beşiktaş'ta kaptanlık yapmış bir oyuncu. Orkun da umarım aynı şampiyonlukları, aynı kupaları Beşiktaş formasıyla kaldırır. Hatta umarım daha iyilerini yaşar.
Abi Cem Dizdar şöyle dedi. Bu kadar çok oyuncuyu mutsuz ettiğimizde, yani En-Nesyri gibi, Duran gibi, Rafa Silva gibi oyuncuları buradan mutsuz ederek gönderdiğimizde bunların menajerlik ilişkilerinin ve bundan sonra takıma katılacak herkes için burada yaratılan atmosferin maliyetleri yükselttiği de aklımızda tutalım.
Doğru, katılıyorum. Menajerlerin özellikle futbol piyasasında çok ciddi anlamda söz sahibi olduğunu unutmamak gerekiyor. Beşiktaş da özellikle bu dönemde dünya futbolunda söz sahibi önemli menajerlerle biraz problemler yaşıyor. Gedson Fernandes'in ayrılık sürecinde çok ünlü Portekizli menajer Jorge Mendes, hepimiz aşinayız bu isme. Bir ufak problem yaşadı Beşiktaş'ta Sayın Başkan. Mendes'le aslında çok da iyi bir dostluğu vardı ama biraz o dönemde ilişki bozuldu diyeyim anlaşılacağı şekilde. Ve bu anlamda da yani bu imaj konusu önemli bir konu. Katılıyorum. Yani Rafa Silva konusu veya diğer ayrılıklar, diğer futbolcularla yaşanılan süreçler, kulüplerin biraz bu durumlara dikkat etmesi gerekiyor bence. Çünkü yapacağınız transferlerde de hiç hesapta olmayan aksiliklerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ben hatta şimdi biraz bu üçgeni, daha doğrusu bu ilişkileri izleyenler de bağdaştırabilirler bence. Wolverhampton zaten dünyada menajer takımı olarak bilinen bir kulüp. Hatta Jorge Mendes'in çok ciddi söz sahibi olduğu, etkili olduğu kulüplerden birisi. Agbadou transferinde çok uzun süredir Beşiktaş'ın sonuç alamaması, hep bir aksilikle karşılaşması, ben bunun çok da tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Şeytanın avukatlığını yapmayayım burada ama Mendes, Beşiktaş, Wolverhampton üçgeninde Agbadou transferinin de yaşanılan sürecin etkili olabileceği düşüncesindeyim.
Okan Koç, camia içinde çok büyük sıkıntılar var. Tribünler bugün yönetim istifa diye bağırdı. Kimse Beşiktaş taraftarıyla inatlaşmasın, diyaloğa da girmesin. Beşiktaş taraftarının da zaman zaman fazla reaksiyon gösterdiği anlar mutlaka olmuştur ama bunların sebebini de kendi içinizde bir tartın, bir düşünün. Biz nerede yanlış yaptık diye kendinizi sorgulayın dedi.
Doğru, bir çatışma var. Yönetim ve Beşiktaş tribünleri arasında artık bağlar iyiden iyiye kopmuş gibi görünüyor. Son iç saha maçlarına baktığımızda eleştiriler var. Yönetimi istifaya çağıran tezahüratlar var. Stadın büyük bölümünde bu eleştirilerin olduğunu görüyoruz. Beşiktaş'ta Okan abinin ifade ettiği gibi camia içerisinde de ciddi çatışmalar var. Yani çok keskin kutuplaşmaların yaşandığı bir kulüp camia haline geldi Beşiktaş ne yazık ki. Herkesin bir hesabı var. Herkesin bir başkanı var. Her grubun bir başkan adayı var. Herkes bir grup var Beşiktaş'ta özellikle. Belli aralıklarla seçim olmasını istiyor. Belli aralıklarla başkan değişikliği istiyor, yönetim değişikliği istiyor. İstikrarsızlıktan bir başarı elde edilebileceğini düşünen bir grup var. Maalesef Beşiktaş'ta hep söyledim. Belki yanlış da anlaşılıyorum ama tekrar söyleyeyim. Yani hiçbir zaman hayatımda şahısların, yönetimlerin ya da başkanların burada basın sözcülüğünü yapmadım. Ama Beşiktaş'ı takip eden bir basın mensubu olarak, bir gazeteci olarak Beşiktaş'ta en net gördüğüm, üzülerek gördüğüm problemin hep istikrarsızlık olduğunu söylemiştim birçok yayında ve şu anda istikrardan başka da Beşiktaş'ın bir çaresi olmadığını söyledim birçok kez. Hala aynı noktadayım. Mevcut yönetimin bir süresi var, görev süresi var. Sergen Yalçın dışında şu an Beşiktaş'ta teknik direktörlük koltuğunda oturup hem bu tabloda bu kadar sabredebilecek, yani camiayı ve takımı bu kadar tırnak içinde idare edebilecek profilde bir başka teknik direktör olduğunu da düşünmüyorum. Bu yüzden bu süreç, bu sancılı süreç de Sergen Yalçın'la geçilmek Zorunda bence yönetim anlamında da mevcut yönetimin bir görev süresi var. Artık sonu bundan daha kötü olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunu görmek gerekiyor. Yani bu görev süresini Kongre Beşiktaş'ta bu yönetime verdi ve bunu bence bekleyip görmek lazım. Burada bir çalışma var. İşte Dikili Taş projesi var. Gayrimenkul projeleri var. Yeni gelir kapıları yaratmaya çalışıyor Beşiktaş yönetimi. Kolay değil. Rakiplerle evet aradaki makasın farkın açıldığının bizler de farkındayız, görüyoruz. Yapılan transferlerden de bunu görebilmek zaten mümkün. Ekonomik anlamda da bu zaten ortada. Ama bu durumdan düzlüğe çıkabilmek için de istikrardan başka Beşiktaş'ın çaresi yok. Olur olmaz bunu vakti geldiğinde yine camia, genel kurul tabii ki değerlendirir. Ama sürekli bir seçim gündemi yaratmanın Beşiktaş'ta kimseye bir faydası olmadığı düşüncesindeyim.
Furkan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.